Abi, abi şu gelmeden önce ben blok toplamam lazım. kırk tane, kırk tane. Ay. Oğlum bulutların tepesinden beni nasıl algılayabiliyorsun? Uh, tamam. Blok, blok toplayayım, blok toplayayım, blok toplayayım, blok toplayayım, blok toplayayım, blok toplayayım. Video bir dakikayı geçmemesi lazım. O kadar kısa yani. Hız modunu aktif etti. Bu ses varsa sıçtık. Ses, ses var, ses var, ses var. İnanıyorum abi. Hayallerim benimki, benimki gibi kötü. Tamam. Benim klonum geldi abi bak yukarıda. Abi bom şurada komut bloğuna seni havaya uçururum ha. Uçur da görelim eşek. Uçurayım mı seni? Uçur. <laughs> Uçarsın böyle adamım. Uyhu. Uzayda görüşürüz. Uzayda görüşürüz.